Hakan abi hoş geldin. Çok hızlı bir giriş yaptık. Çok güzel yorumlar aldık abi.
He.
Çok güzel tebrik mesajları var. En özel iki tanesini paylaşmak istiyorum abi.
He. Tamam. <laughs> Kendini öv beni hesabı.
Paylaşalım lütfen.
Neymiş mevzu bakalım.
Evet, birincisi Sayın Biden'ın harika bir adam keşfettim.
<laughs>
Neyse o Hakan Ural diyor. Sayın Elon Musk muazzam bir videoydu, harika deyip bizlere tebrik mesajlarını ilettiler. Öncelikle onu paylaşmak istiyorum.
He.
Gündemin gerçeklerine hoş geldin. 2022'yi bitirdik.
Evet.
Bunun ilgili bir VTR hazırladık.
Tamam.
За детьми едем, детей надо вывесить.
Куда? Мы не знаем, куда, куда.
Artık açık havada maske kullanmak zorunda değiliz.
Çanakkale Boğazı'ndaki ilk, Boğazlardaki dördüncü köprü.
Hem 31 Temmuz 2022 tarihinde yapılan KPSS oturumları iptal edilmiş.
Trabzon, umudun, inadın, sevdanın takımı Trabzon.
TOGG'la, Fas'tan inen ilk akıllı cihazla teşrif etmişlerdir efendim.
İnşallah 8500 lira.
Abi görüşlerini almadan önce 2023 yılında da bazı kehanetler var. Nükleer savaş, tekrar Obama'nın başkan seçilmesi, tekrar Obama'nın başkan seçilmesi gibi ve biyolojik silahlarla bir savaş söz konusu.
Obama'nın mı? Dünya ile alakalı umut beslemeni gerektirecek bir gelişme, bir done, bir veri yok. Bundan sonra gelecekte insanların bu nüfus artışıyla da birlikte yani böyle daha makul, daha iyi bir dünya bulma olasılıkları sıfır. Beklentilerini yüksek tutmasınlar 2023'te de.
Nükleer savaş hakkındaki yorumu.
Bugün çok ciddi bu konunun uzmanları, araştırmacıları Süleyman Seyfi Öğün, Çağrı Erhan, Fahri Erenel, Avni Özgürel, Taşansu Türker, Derinliği olan kişiler bu konuların ciddi ciddi gelişmelere mütakip olma olasılığını %90 olarak görüyor. Zaten nükleer savaş çıktığı an 3. Dünya Savaşı 4 nasıl olacak demişler. Taş ve sopalarla anla artık yani. Hani olmaz denen şeyler oldu mu, gördük mü? Gördük, yaşadık. Covid de benim öleceğim aklıma gelirdi. Böyle bir salgına denk geleceğimiz aklımıza gelmezdi. Buna mütakip birçok şey oldu. Ha buna da olmaz diyemiyorum. Çünkü her an böyle bir patlak verme olasılığı var. Çünkü dünyayı sorumluluğunu almış yöneten insanların bu kadar ucuz, bu kadar basit birbirleriyle uzlaşamamasının neticesinin Ukrayna-Rusya savaşında olduğu gibi yaşıyor olmuş olmak akıl almaz. Bugün Zelenski denen liderin Batı ve Amerika tarafından nasıl gazlandığını görüyoruz yani. Ama ez cümle eşittir bir bakıyorsun 200 bin Ukraynalı hayatını kaybetmiş, yaklaşık 55 binin üstünde çocuk kayıp. Şimdi ben birine böyle bir şey olacak desem filmde bile versem bunu inanmaz ama var gerçek. Yani. Dolayısıyla olur mu? Olur. Olur. Öyle olma ihtimalini yüksek görüyor saydığım isimler başta olmak üzere. Olmaz diyemiyoruz. Aslında dünyada savaşlar hep var. Ama ilgilenirsen onlar var. Hele hele biz yangının ortasındayız. Senelerden beri bugün Irak, Suriye sınırlarımızı ortada görüyorsun yani. Bu coğrafya hep yanmış ki. Ha yani Avrupa olarak onlar kendi aralarında bu kadar fütursuz uç ilan ettikleri bir şey yoktu. Onu görüp yaşıyoruz. O da onların acımasızlığını biliyorduk da çok bu kadar şahit olmamıştık.
Bunlar artık normal mi diyorum abi?
Hayır, senin beklentin ne? Savaşsız bir dünya <laughs> ya. Öyle bir dünya yok.
Umut ediyoruz abi.
Ha iyi.
Dönelim o zaman ülkemize, altılı masayla başlayalım. En çok konuşulan.
Evet.
70'in üzerinde bir görüşme sağlandı.
Altılı masa diye bir kavram girdi değil mi bizim hayatımıza?
Evet.
Sen mesela 30 yaşındasın. Hiç duydun mu daha önce böyle bir şey?
Hayır.
Burada duyan var mı mesela? Aranızda böyle bir şey duyan var mı?
Hiç duymadık.
Şimdi bu nedir? Neden icap etti? Şimdi normalde bizim yaşımız yetiyor. Biz şunları gördük. Dünyanın her yerinde siyasi oluşumlar var. Farklı ideolojilerin temsilleri, siyasi partiler kurulur. Bunlar vaatte bulunur halka ve topluma, beklenti yaratılır. İnandırıcı olanları insanlar tasarrufta bulunur, oy kullanır. Bunun adına da seçim denir. Buradan çıkacak olan sonuçta demokratik olarak bir netice verir, oradan da bir iktidar çıkar. Şimdi ülkemizde literatüre ilk defa, ben dünyanın herhangi bir yerinde de olduğunu duymadım, bilmiyorum. Velev ki var ve bileni de bunun varsa bize yazsınlar. Biz bir sonraki programda deriz ki bakın biz hiç olmadığını düşünüyor ve biliyorduk. Altılı masa diye bir kavram çıktı bir kere. Bu büyük bir hayal kırıklığı an itibariyle.
Niye hayal kırıklığı?
Altılı masayı bana olumla.
Tamam, ülkenin gelişimi için projeler ürettikleri gibi bir görüntü var şu an.
Mesela hangi proje?
Henüz açıklamadılar.
<laughs> Yok zaten aceleye gerek yok. Şurada seçime 5 sene var daha. Güzel. Bak ne kadar böyle gidersek süper. Daha olumlu.
Benim olumlayabileceğim bir tablo yok şu an.
Heh, şimdi sorun bu. O yüzden diyorum hayal kırıklığı dedin ya, niye dedin diye onu söyle. Şimdi kardeşim insanlar önce siyaseti açmak lazım. Siyaset nedir?
Siyaset ayıp bir şey değil. Önce onu bilelim. Hani siyasetle ilgilenme diyorlar ya insanlara. Tam tersi, siyasetle alakadar olmalı. Siyaset ülke için ve millet için yapılan bir düşünce biçimi, bir eylem. Vatanınla, milletinle bir derdin varsa, alakan varsa hizmet etmek için farklı ideolojilerde, yöntemlerde partilere üye olarak talip olursun. Ben yöneteceğim dersin. Bu ayıp bir şey mi? Değil mi? Demek ki siyaset neymiş? Ayıp bir şey değilmiş. Ayıp bir şey değil, rahatlayalım diye söylüyor.
Hı hı.
Şimdi burada bunu kim için yaparsın? Devletin ve milletin için yaparsın. Yaparken bir öznen olması lazım. Yani şu devletimle alakalı, geleceğiyle alakalı veya mevcudiyetle alakalı vaatlerim var. Nedir o? Planlarını açıklarsın. Ekonomiyi ben iyi bulmuyorum. Bunu, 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 bunu yaparak daha iyi yapacağım. Dış politikayı iyi bulmuyorum. Bunu, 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 bunu yaparak daha iyi yapacağım. Vaatlerde bulunursun ama meydanlarda, ama televizyonlarda. Senin söylemlerin inandırıcı, içi dolu gelirse insanlar tasarrufta bulunarak sana oy atar. Seni tercih eder. Buradan çıkan sonuca da demokrasi diyoruz. Herkes saygı gösteriyor ve belli bir müddet ve süre o düşünce biçimine şans tanıyoruz. Onlar da ülkemizin idaresine geçiyor, değil mi? Şimdi bir kere mantıken 6 tane farklı ideolojinin uzlaşma olasılığı var mı ya? Bırak onu. Seni 6 ortak yapsam reklam şirketine birisiyle. Nasıl anlaşacaksın?
İmkansız.
Ya bak basit, ben teferruata girmiyorum. Yani işte bizim hepimizin amacı demokrasi adı altında ülkeyi kalkındı ya. Bunlar bugün altını doldur bana. Mümkün mü? Akıl var, mantık var. Artı dünyanın her yerinde insan fıtratında ego vardır. Bir ticarethaneye ortak, mesela dönerci olsun şurada. Diyeyim ki ortak giriyoruz. Ben 5 milyon TL veriyorum, o da 5 milyon. O 2 veriyor, bu 1 veriyor. Ama hepimiz eşit ortağız desem isyan çıkar, öyle bir dünya yok derler. Ne münasebet ya. Niye ben bu kadar para veriyorum, o benimle eşit ortak oluyor? Bu partilerin olası anketlerde de çıktığında oy oranı eşit mi?
Hayır.
Değil. Peki neye istinaden mevcut iktidara talip olacaksınız? Velev ki seçildin. Bu sorumluluğu verdi sana millet. Neye istinaden neyi pay edeceksiniz? Yani bakanlıklar nasıl pay olacak? Hanginizin programı, stratejisi hayata geçirilecek? Hangi ideolojik bakış açısı ağırlıkta tatbik edilecek? Hangi ekonomi politikaları kimin söylediği doğruya göre uygulayacaksınız? Dedim ya sana, bu akıl almaz bir şey yani. Eşyanın tabiatına aykırı. Ve şimdi sen diyorsun ki bak nereye geldi mevzu. 70 defa görüştük. Oğlum, evladım 170 defa daha bekle. Bak 70 az.
Belki bir politika izliyor olamazlar mı?
Evladım 70 az.
170 daha bekle. Eşyanın tabiatına aykırı olan mümkün değil, imkansız. Bunu olumlayabilecek bir aklın olma ihtimali yok. Nitekim sonuçları itibariyle de görüyoruz. Yani gözümüzün önünde her gün yaşıyoruz. Bu oluşum var olduğu günden beri açıklamaları, buluşmaları, ortaya atılan iddialar, istikrarsızlığı, kendi aralarındaki çelişkileri, tekrar söylediklerinin aksi oluyor olmuş olması falan, bunları zaten her gün yaşıyoruz ki doğasını yaşıyorlar yani. Şimdi böyleyken sen şuna takılıyorsun. 70 defa buluştular. Şöyle söyleyeyim sana, en az ben sana 170 defa daha buluşacaklarını garanti ederim.
Hala bir sonuç çıkmayacak.
Bak şöyle düşün. Mantık olarak ya geçtim ben siyaseti. Bir dükkana ortak olacağız. Şurada bir dükkan işleteceğiz. 6 ortak nasıl anlaşır? Dönerci. Veya var mı örneği, onu söyle bana. Sabah olmaz. Kardeş olsan bak evladım. 6 kardeş olsan aynı anne ve babadan anlaşamazsın.
Peki Hakan, bir şey sorabilir miyim? Biden daha seçilmeden önce demokratların lider adayıyken bir röportaj yaptı. Erdoğan'ı artık darbeyle değil seçimle devireceğiz.
Tabii. Seçimde muhalif anlayışla onlara destek vererek alt edeceğiz.
Bu altılı masayla o röportajın bir bağlantısı olabilir mi?
%100 mutlak var zaten, bunu da yaşayarak görüyoruz. Ben şimdi Batı'nın kendi çıkarı doğrultusunda görüyoruz ki dünyanın her yerinde emperyal güçler seçimlere destek veriyor. Ama öyle veriyor, ama böyle veriyor. Burada Amerika tavrını çok net koydu Biden'la, başkanıyla birlikte. Bunu da belli bir noktaya kadar anlıyor olabilirim. Yani kendi çıkarları doğrultusunda Rusya da dünyanın belli bölgelerindeki seçimlere kendi çıkarı doğrultusunda müdahil oluyor olabilir. Avrupa zaten oluyor, Amerika'da oluyor, İsrail'de oluyor, eyvallah. Ama burada şunu görüyoruz biz hani iç politikaya yönelik olarak baktığımızda. Ben bir vatandaşım. Ha beni bunlar ne? Ben bu toprakların çocuğu olarak, burada yetişmiş, büyümüş bir kişi olarak benim ülkem ve milletimle alakalı gelişmelere duyarlıyım ben. Mümkün olduğunca kendi kapasitemce de çabalısıyım bilgilenmeye, öğrenmeye ve bir kanaatim oluşuyor. Benim de bir oyum var. Yani benim bilgilerimin sağlamamın neticesinde 10 oyum yok. Bir tane var. Onu kullanacağım. Bugün altılı masa üzerinden 70 tane deyince hani buluştular falan, ben şunu söylüyorum. Ya ülkenin geleceğine talip, siyasetine, yönetimine talip bir kalabalık ve hepsinin de temsili var. Bu temsilinin ürettiği müspet, somut bir şey yok. Önce bir konunun alternatiflisi olması lazım. Yani önce alternatiflisi olman lazım. Bugün bir spor kulübüne bile Ali Koç'un mesela Aziz Yıldırım'ın karşısına Ali Koç çıktığı için muvaffak oldu ama o da doldurdu. Dedi ki ben bu transferi yapacağım, gençlik politika. Yani bir şey sundu. Bu teveccüh gördü, tercih edildi, edilmeye de belirdi. Ama seçim genel itibariyle inandırıcı vaatlerle alakalı bir tercih yaratırsın. Önce ortada vaat bırak da bir uzlaşma kendi aralarında, yani geçtim ben vaadi.
Peki Cumhurbaşkanımızın karşısında en güçlü adayı kim görüyorsunuz altılı masada?
Önce aday yok.
Olsa.
Oradan ben görmüyorum. Ben bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde benim bilip gördüğüm, analiz ettiğim Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında onunla gerçekten vaatsel, beklentileri karşılama olasılığı olan bir alternatif olarak kabul edilebilecek bir siyasi olduğunu görmüyorum. Varsa bana söyleyin, o isim üstünden gidelim.
Peki bu masa kendi içinde en çok kime muhtaç sence?
Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na baktığın zaman çok iddialı, çok istekli bir insanın bu kadar iddialı ve istekli oluşundan kaynaklı ana muhalefet partisinin başkanı normal şartlarda Kemal Bey'in adaylığını kabul etmeleri gerekiyor. Ama ne hikmetse, ne varsa zinhar bu kadar önümden çekilin dedi, yumrukladı, karşımda kim varsa ezeceğim dedi, tanımam dedi. Ben bir kere olsun beni bir deneyin dedi. Yani yapmadığı ama ona rağmen o masadaki kanaatte Kemal Bey'in olmadığı belli. En azından nezaketen de olsa dönüp biz diğer alternatiflerde anlaşırız ama madem bu kadar isteklisiniz bu adaylığa, ona nezaketen saygıdan tamam denebilir miydi? Denirdi. Denmiyor. Görmedim, duymadım, bilmiyorum oluyor. Ben öznesi vatan millet olan her türlü siyasi oluşuma ve buna teveccüh gösteren seçmenine saygım var. Yani farklılıklar büyük zenginliktir. Öznesi vatan millet olan. Ben şu ana kadar şuna inanamıyorum. 20 seneden beri ülkeyi idare eden başarılı 15 seçim kazanmış değil mi? 15-16 Sayın Muharrem İnce abi de söylüyor. Eksik olmasın. Bir siyasi iktidar ve onun lideri gayet sağlıklı duruyor. Bunu da senin iddian kimse onlar veya o. Ben bu liderin idamesini yok edeceğim, ben geleceğim. Bu mudur yani? Hani anlatabiliyor muyum? Mesela diyelim ki şu futbola indirgeyelim. 3 senedir 4 senedir arka arkaya şampiyon olmuş bir futbol takımı var. Her sene şampiyon kadrosuna da 3 tane 4 tane takviye yapıyor. Teknik direktörü de aynı. Sen de hep başarısız olan bir futbol takımına sahipsin. Devamlı da transfer yapıyorsun, yolluyorsun. Şimdi bir gün umudun o ki o maçı sen de bir gün kazan, o rakibi alt et, sen şampiyon ol. Ne yapman gerekiyor? Öncelikli olarak istikrarlı bir kadro kuracaksın. Çok iyi bir teknik direktör getireceksin. Takımının başına koyacaksın. İlla ki başarı hemen gelmeyecek. Bunda bir istikrar olabilmesi için sabırla, mücadeleden vazgeçmeyerek, yılmayarak bir istikrar yakalayacaksın ve bir beklenti yaratacaksın. Bu beklenti de artık seni onunla rekabet edebilir hale getirecek ve beklenti şöyle olacak. Bir gün evet ikinci olduk, üçüncü olduk ama bir gün biz falan. Ortada bir şey yok ki. Bağlamak adına şunu söyleyeyim. 70'i 70'i geç. 70 o bir rakam ne yani bir adam bunları 100 defa bulursa. Ben şunu söylüyorum. Sen normal biz şimdi Türk vatandaşı değil miyiz kardeşim? Şimdi biz bir oy kullanacağız ama bunun sahibi yok şu an için. Bu benim oyum. Tamam mı kardeşim? Bu benim oyum.
Burada da bir sürü hiç kimseyi de sahiplenmeyelim, dışlamayalım da. Bunu atacağım ben. Benden bunu istesinler. Neye istinaden değil mi hani? Bu kadar hani çok basite indirgiyorum. Ya bana bunu şuna istinaden ver bu değil mi? Diyorum ki mevcut o altılı masadan bir şey yok da hani bir vaat yok daha ki. Şeyi söylemiyorum bile. Mantık olarak hiçbir zaman çıkmayacağını ben biliyorum da. Ama izah ettim Deniz, hani bir şey çıkamaz. Hani yani bir de dedim ki sana dükkan dedim de yani mümkün değil ama diyorum ki velev ki çıkacak. Hani tamam. Daha yok oğlum bir şey. Hani bir şey yok. Siyaset öyle bir şey. Mesela ben dünyadaki tüm seçimleri takip ediyorum. Cumhuriyetçiler, demokratlar Amerika'da çıkıyor. Bir tanesinin ben diyor küreselciyim diyor. Ben diyor bunu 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 vaat ediyorum diyor. Bunları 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 yapacağım diyor. Öteki de diyor hayır diyor ben içe kapanacağım diyor Trump. Ben diyor işte dışarılara bu paraları maraları artık bitireceğim. Amerika'yı ilk önce yeniden inşa yapalım. Bir şey yok. Sen bunu seçiyorsun veya seçmiyorsun. Ortada vaat yok. Vaat bir şey yok. Bak aday maday zaten çıkamayacak da hani. Yok zaten. Vaat yok. Senin bildiğin diyorum. Ben belki kaçırdım. Bak burada kaç kişisiniz oğlum? 1, 2, 3, 4, 5. Vaat biliyorsanız söyleyin, ben bilmiyorum.
Evet yok abi biz de bilmiyoruz.
Hayır varsa vallahi söyleyin. E şimdi diyorum ki bırak adayı. Vaat yok. Seçimlere de 5 ay yok. O yüzden bağlayacak olursak ilerleyen haftalarda konuşuruz. Önce bir siyasi bir proje, bir program çıksın. Sonra biz masanın adayı çıksın. O aday <laughs> üzerinde bunlar işte o inşallah hani biz bir şey diyebilmek muktedir olalım yani. Ama ortada daha hiçbir şey yok yani.
Peki abi. Enes Kanter'in Papa'yla bir videosu yayılıyor piyasada.
Evet.
Sayın Erdoğan ülkemizi sömürüyor, yok ediyor diye bir söylemi var.
Evet.
Nedir yorumun?
Ben artık bunları ciddiye almıyorum. Yani şöyle, şimdi karşıtlık başka bir şey, muhaliflik farklı bir şey. Hepimizin farklılıkları var. Yani değil mi? Mesela bir tanemiz Beşiktaşlı, bir tanemiz Galatasaraylı, bir tanemiz Trabzonsporlu, bir tanemiz Fenerbahçeli. Birimiz klasik müzik seviyor, birimiz rock seviyor, birimiz türkü seviyor, birimiz arabesk seviyor. Birimiz AK Partiliyiz, birimiz CHP'liyiz, birimiz MHP'liyiz, birimiz İYİ Parti. Bunlar zenginlik. Anlaşamayabiliriz yani. Bunlar farklılıklar. Birbirimize karşı doğru bulduğumuz düşüncelerimizi de izah ederek kendimizi birbirimizi de ikna edebiliriz. Edemesek bile o tartışmamız birilerine bir şey kazandırır. Tartışılabilir bir fikir ortaya atarız. Birileri de alır, bence bu, bence bu der. Bu bile bir hizmet. Ama karşıtlık kin ve nefret ve öfkeyle olur. Bir insan düşün, bu topraklarda doğuyor, bu topraklarda yemek yiyor, bu topraklarda içiyor, bu topraklarda ürüyor, bu topraklarda büyüyor ve bu topraklara hainlik yapıyor bu boyutta. Bunlarınkisi o. Yani bir konuyu, bir ideolojiyi veya bir karşıtlığı bu boyuta taşımış ya Papa'ya kendi ülkesinin liderini alenen, fütursuzca, saklamadan, gizlemeden bir de çektirip servis edecek kadar fütursuz. Bunlar bu ülkede varlardı. Onu şimdi ben hep diyorum ki kardeşim benim de oğlum var 30 yaşında. Anlatıyorsun bilmiyor. Ben demiyorum ki bunların ayrıntısıyla bil.
Ama senin yaşadığın toprakların gerçeğini bilmen, dışarıda neyle uğraşıyorsun, içeride neyle uğraşıyorsun bilmek zorundasın. Bilmezsen devamlı şaşa kalırsın. Nasıl bu mümkün oldu, nasıl bu mümkün oldu, bu nasıl oldu diye diye. O zaman düşmanı tanıyamazsın. Tanıyamayınca savaşamazsın, mücadele edemezsin.
Cumhurbaşkanımız bir gaz rezervinden bahsetti. 1 trilyon dolarlık. Bazı gazeteciler şu yorumu yaptılar. Dediler ki bu işin başlaması Nisan'da olacağı için Nisan'da da doğal gaz yakımına ihtiyaç duymayacak. O oylar yine geri döner.
Şeytani zekaya be tabii. Kişi karşısındakini tabii.
Yani bu gaz rezervini ülkeyle ilgili bu kadar önemli bir konuyu oyla eşitlendirip bundan da Nisan'da nasıl olsa doğal gaz yakalayacak, bu oylar düşecek diye seviniyor olmak hangi zihnin ürünü olabilir?
Ya şöyle baktığın zaman şimdi bu zihniyetle bir kere baş edemezsin. Bu zihniyeti de ayrıca bir gün not alın konuşalım. Yani Türkiye'deki bu zihniyetin kökü nereden geliyor? Niye bu boyuttalar? Bu boyutta anlayışa sahip olup ısrarcı olmalarının nedeni ne olabilir diyelim. Hatırladığım kadarıyla gideceğim. SİHA yapıyorsun, vurmuyor diyor. İHA yapıyorsun, uçmuyor diyor. Kızıl elma yapıyorsun, yerden kalkmaz diyor. TOGG yapıyorsun, yürümüyor, onun bilmem nesi oradan geldi, osu buradan geldi diyor. Köprü yapıyorsun, taşeronu kim diyor. Hastane yapıyorsun, bize ne, ne yapacağız ki hastaneyi diyor. Şimdi bu bir zihniyet. Yani şöyle düşün yani. Ağzınla sen kuş tutsan bu zihniyetin, bu memleket ve bu milletin lehine bir düşünce üretme ihtimali sıfır. Hiç yok. Sıfır beklenti o. O yüzden velhasılı kelam orada petrolcü sen istersen fışkırsın görmez ki o. Ya adam şöyle bir zihniyet. Biz seninle bugün yayın öncesi istişare ettik. Şimdi en bilindik muhalif Fondaş medyanın manşetinde şu var. Her dakika aynı gaz bulunuyor. Yani bu şu demek meali. Yalan söylüyorlar diyor. Kime diyor? Kendi devletine diyor. Hani Yunan'a demiyor, sana diyor bunu. Ama sorsan onlar bu toprakların çocuğu. Sonra bunların baş yazarı da şunu yazmış yine aynı gazetede. Diyor ki burada diyor 1 trilyon dolarlık diyor gaz keşfi diyor var. Bunun diyor %46'sı Kanadalı bir firmanın. Firmanın da diyor adı diyor trilyoner. Bunun 439 milyonu diyor bu firmaya niye gidiyor? Evet 530 milyon milyar dolar iyi bir para ama buraya bu niye gidiyor diyor. Yani bu yok diyor gazı. Yani manşet yok diyor gaz. Baş yazar var da yarısı nereye gidiyor diyor. Aslında bunlara hiç cevap da vermiyor. Kendi içlerindeki çelişkiyi iki tane manşet yapmışlar. Ama ben onları anlıyorum. Yani şimdi elle tutulabilir müsbet hiçbir vaadin olmayınca bir tane yöntem kalıyor. Karşıt olarak gördüğün oluşumu itibarsızlaştırmak, net yapıyorlarsa onu lanetlemek, yok saymak bir yöntem ve politika. Bu arada senin söylediğin yalanları insanlar öyle değil böyle derken şunu da unutturmuş oluyorsun. Oğlum de ki lan bunların hiçbiri yok, tamam bu da yalan. Lan senin icraatın, sen kimsin, sen ne vaat ediyorsun da dedirtmiyorlar bunlar.
Aslında güzel bir yöntem. Çünkü şöyle diyor mesela. Gaz yok diyor, ben inanmıyorum diyor. O bu arada gaz hortumları 1,5 milyon metrekare, dünyanın en bilindik mühendisleri, o yabancı mühendisler altyazı, bunların belgesi derinden, kamera çekimleri, gazın orada bizzatihi suyun 223 metre derinliğinde görüyorsun, kapatıyor. Bu yok değil, bu böyle değil. Sen bunu anlatırken bu şundan da kurtuluyor. Bir dakika ya, senin icraatın ne oğlum? Sen gel bakayım buraya. Tamam buraya. Sen hayırdır mesela, sen ne ürettin, ne yaptın, bir çivi çaktın mı lan bu memlekete? Gel bakayım diyen de olmuyor. Bu neye benziyor biliyor musun? Ben diyorum ki Reyhan şöyle bir kadındır diyorum. Tamam mı? Sen çırpınıyorsun abi, öyle değilim de falan filan filan. Bana hiç kimseye ayıp değil mi oğlum? Yani sen bir kadının iffetiyle oynuyorsun, çamur atıyorsun diyen olmuyor. Senin şeyinle. Bak öyle dedi. Ne diyor? Sen suçsuzluğunu ispat etmek zorundasın. Bunlar her şeyi inkar ediyor abi. Tok bizim değil. Köprü yapacaksın zaten. Siyah uçmuyor.
Bir de ki.
Tabii. İHA vurmuyor. Gaz çıkmıyor. Petrol yok. Devamlı. Birileri bir şey üretiyor. Bunlar dönüyor diyor ki sen onu yapmadın. Bu geçmiyor. Bu olmuyor. Bunu yapacaksın. Devamlı olanları, yapılanları yok sayan bir zihniyet var. Peki ben de diyorum ki tamam diyelim ki la oğlum sizin söylediğiniz her şey doğru la. Ne iddiam var? Hepsi doğru. Madem ki yapılanlarla bu kadar alakalısın. Yani diyorsun ki gaz bulunmadı. SİHA uçmuyor. İHA uçmuyor. Vurmuyor. Kızıl elma da uçmuyor. TOGG bizim değil. Köprü zaten yapacaksın. Yolu da yapacaksın. Bunları niye yapıyorsun? Bu memlekette bir ilgim, alakam var ki sorguluyorsun. De ki senin söylediğin her şey doğru. Madem bu memlekette de bu kadar alakalı ve dertlisin. Ne yaptın? Floresan sesi geliyor bak. Ben dünyadaki tüm seçimleri takip ediyorum. Hepsi ülkesi için belli bir plan program dahilinde seçmenlere, yani insanlarına vaatte bulunuyor. Ve bunları çok farklı yöntemlerle televizyon kanallarında, basın aracılığıyla ve canlı olarak belli bir müddet süreç içerisinde yansıtıyorlar. Buna mukabil insanlar düşünüyor. Onların vaatleri de basitçe anlaşılır olduğu için bir kanaate varıyor. Ama o partiye veriyor, ama bu partiye veriyor. Bunun adına da rekabet diyoruz. Kendi ülkeleri kazanıyor. Burada hiçbir şey vaat edilmiyor. Çok üzücü bir şey. Yani aslında ben hani milletimiz adına üzücü. Yoksa hepimiz aynı geminin içindeyiz. Bir gün farklı bir siyasi oluşum iktidar olur. Onu deneyimleriz. Varsa hataları eleştiririz. Sevapları varsa teşekkür ederiz. Yarın bir gün ötesi gelir, öznesi vatan millet olduktan sonra bu da bizim zenginliğimiz olur bu rekabet. Yani siyaset dediğin şey dediğim gibi vatan ve millet için yapılır. Seni basitçe bir takım kırmızı çizgileriyle ikna ederler. Bunu partisi menşeri falan yoktur ki. Bizde vaat yok. Karşıtlık üstünden, nefret üstünden gidiyor. Yani şöyle yapıyor adam. Ben diyor Erdoğan'ı sevmiyorum. Hatta nefret ediyorum diyor. Onu da açamıyor niye olduğunu. O nefret o kadar bir köyneleşmiş ki Onun karşısına ne varsa oraya atıyor. Bilinç çünkü şuur, nefret baskılamış onu. Sen bir kişiyi eleştirebilirsin. Velev ki onun politikalarında eksik bulduğun onlarca yön var. Yap, onu eleştir. Onda bir beis yok ki. Zaten varsa cevap alırsın. Yoksa senin eleştirin dibine kadar haklıdır. Ama buna mukabil terazi yap, artılarını da koy. Değil mi? Arkadaşlık ettiğin adam için bile öyle. Artılarını da koy, terazi yap. Ve bu terazide sana göre tırnak içinde mevcut siyasi oluşumun veya Sayın Cumhurbaşkanımızın sana göre yanlışı çok basıyorsa onu atma oyunu zaten. Ama dön, bu oyun senin kıymetli. Atacağının bir vaadi olsun da. Bak şeye gelemedik bile, vaat yok ya. Hani o vaadi de tutacak mı? O öyle kolay mı? O zaman sokakta da sana birisi kalkıp desin ki ver bana 10 bin liranı, 100 bin lira yapacağım desin, ver. Öyle bir şey oldu. O zaman da ne oluyor? Biz programda veriyoruz, o dolandırdı, bu dolandırdı diyoruz. Yani burada ilk önce Türkiye'nin samimi olarak bence ayağı yere basan, ne söylediğini bilen, samimi politikaları olan, vaatlerde bulunan ve bu vaatlerin de inandırıcı kadrolara sahip bir muhalefete ihtiyacı var. Bu iktidar için de iyi bir şey olur, ülke için de. Ama bugün için böyle bir muhalefet yok.
Rekabetin olması bu millete daha büyük bir fayda sağlayacaktır diyor.
Dünyanın her yerinde herkese rekabet fayda getirir.
Evet abi, asgari ücrete %54 oranında zam geldi. Bu tatmin edici bir oran mı?
Dünyanın herhangi bir yerinde bir emeğin kategorize edilmesini insani bulmuyorum. Yani Amerikalı adam 3000 dolar alıyor. O kalkıyor, onun kim değerlendiriyorsa Dünya Merkez Bankası, dolar benim Türk parasının 20 katı. Adam geliyor burada bozduruyor, 30 bin lira oluyor. İşte İngiliz'im farklı, benim farklı. Bir kere bunu kim karar veriyor?
Peki seçim öncesi bir iyileştirme daha gelir mi ona?
Demiyorum ama ya gelebilir yani Cumhurbaşkanımız, çünkü onu zikretti yani. Olabilir.
Peki.